Evet arkadaşlar, bugün deprem oldu ve çok korktum. Acayip bir şekilde korktum. İlk başta bu ne lan dedim. Meğer depremmiş. Sonra hemen odama geldik. Avizem çok yüksek bir şekilde sallanıyordu. Hot Wheels'larım düşmüş. Hot Wheels'lar düşmüştü. Tablo düşmüştü ama kırılmadı. O an bilgisayarla oynuyordum deprem başladı. İlk başta gözlerimden yaş aktı ama gülüyordum. Deprem benim için hiç gitmemişti. Hala içimde bir titreşme oluyordu. Çok korkuyordum. Arada bir kasılıyordum. Aşağı inelim mi inmeyelim mi karar vermedik. En sonunda inecektik. Sonra bir annem ve babam namaz kılmaya gitti. O yüzden daha sonra inmek zorunda kaldık. Arada küçük bir deprem olmuştu. 6.2 pardon 6,2 büyüklüğünde, 4,9 büyüklüğünde, 4,4 büyüklüğünde bir deprem oldu. Acayip korkmuştum. Aslında bir 20 dakika falan önce oldu. O yüzden video biraz kısa sürebilir. Yani 20 dakika demeyelim de aslında evet 20 15 dakika falan önce çok korkuyordum. Ama ilk defa olmuştu. İlk defa bir depremle baş başaydım. İlk defa bir deprem görüyordum. İçim çok, çok garip olmuştu. Çok kötü hissediyordum. Oyun oynarken Minecraft oynuyordum. Birazdan Minecraft oyundan bahsedeyim. Tam böyle tekneyle kayış, yani kayışla tekneyi tutamıyorduk. Onu fark ettim. Bir anda içim kötüleşti. Deprem oluyordu. İlk başta nedense deprem olduğunu anlayamadım. Aklıma çok garip şeyler geldi. Ama nihayetinde deprem bitti. Şu an dışarısı insan kaynıyor. Gözümüzü haberden alamadık. Daha büyük bir deprem beklendiği söyleniyordu. Pardon, büyük bilmiyorum ama başka bir deprem beklendiği söyleniyordu. Haberde bir şeyler duydum ama tam olarak emin değilim. Şöyle, küçük depremler olmazsa daha büyük bir deprem geleceğinden geleceği, bir dakika, bir dakika. Öyle küçük depremler gelmezse daha büyük bir deprem geleceği için endişelenmeli miyiz demişti. Ben de o an anlamadım. Karşıdakinin cevabını. Bu yüzden tam emin değilim. Ama şu an o konu için biraz endişeliyim. Çünkü en son bir 10 dakika önce falan olmuştu. Aslında çok da uzun değil ama her neyse, acayip korktum. Hala da korkum devam ediyor. Arada bir sarsılıyor muyuz diye korkuyorum. Bana sallanıyoruz gibi geldi. Hatta avizeye bakıyorum şu an. Sanki sallanıyor gibi ama olduğu yerde duruyor. Neyse. Acayip korkutucu şu an. Odamdayım. Çok korktum. Nasıl korktum bilemezsiniz. Hatta bir de 23 Nisan ya. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Burada herkesin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ve neyse, bir 5 dakikayı da tamamlayalım. Zaten 10 saniye kaldı. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tehlikeli binalara da girmeyin. Bye.